Bugün Anneler Günü ve ben de bu sebeple annemden gizli ona sürpriz olarak taze zeytinyağlı yaprak sarması yapacağım sizlere. Evet, şimdi iç harcımı nasıl hazırladığımı size anlatacağım. Malzemelerden başlıyorum. 2 tane kuru soğan, göz kararı nasıl isterseniz nane, maydanoz, dereotu, bir tane yeşil biber. Yazdan yaptığım domates konservesinden 5-6 kaşık koydum. Maraş'a gittiğimde özellikle aldığım kuru reyhandan koydum. Yine şöyle bir tatlı kaşığı kadar, yine göz kararı. Onun dışında şimdi reyhanımı şöyle elimle ovalayarak serpiyorum. Tamam. Tuz, karabiber, kimyon, yağ ve salçamı ekleyeceğim. Sonra 3 su bardağı da pirinç koyduktan sonra iyice karıştıracağım. Harcımı bitireceğim. Daha sonra sizlerle yaprağını sardığımı da paylaşacağım. Şimdi bir kaşık biber salçamı ekleyeceğim. Sıvı yağ koymuştum aslında. Çok az da zeytinyağı kullanmak istiyorum. Ben karışık yapıyorum çünkü. Biraz daha. İç harcım hazır. Şimdi hadi saralım. Şimdi yaprağımı nasıl sardığımı göstereceğim. Belki bilmeyenler vardır. Öğrenmiş olurlar. Hemen şöyle içimden birazcık alıyorum. Şuraya şöyle. Şöyle katıyorum. Şöyle. Evet. Benim sarmalarım birazcık tontik olur. Ama güzel olur. Kalem gibi sevmiyorum. <laughs> Birazcık tontiş oluyor. Ve hazır. Bence çok güzel oldu. Şimdi hiç bilmeyenler için sıfırdan A1 seviyesinde anlatıyorum. Yaprağın damarlı kısmını bu şekilde üst tarafa getirdim. Bu kısmı bana bakıyor. Çok az böyle içime alıyorum. Şu kısma şöyle yerleştiriyorum. Ben biraz daha koyayım hatta. Ama en baştan söyledim. Ben kalem gibi sevmiyorum. <laughs> Birazcık kalın kalın dolma gibi. Şimdi burayı böyle katladım. Yanları da katlamam gerekiyor. Şöyle. Burayı da böyle katlamam gerekiyor. Sonra sıkıca tutarak her iki tarafını şu parmaklarımla kapattım üstünü. Sıkıca. Bir daha kapattım. Sıkıyorum yanlardan. Bir daha kapattım. Sıkı sıkı devam ettim. Bence gayet güzel oldu.
Arkadaşlar sarmalarımı sardım. Daha sonra üzerine bir tutam tuz attım ve üzerinde bolca zeytinyağı gezdirdim. Daha sonra kapağımı üzerine kapatıyorum.
Kapattım. Daha sonra kaynamış suyumu şu üstüne çıkacak kadar koydum ve 45 dakika kadar pişireceğim. Arkadaşlar 45 dakika oldu. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Sarmamız pişti. Serviste görüşürüz. Arkadaşlar sarmamı süzdüm. Servis tabağıma aldım. İsteğinize göre sarımsaklı yoğurt üzerine dökebilirsiniz. Ben şimdi yağ yaktım. Yani tavaya yağ koydum. Daha sonra içerisine biber koydum. Onunla üzerine servis edeceğim. Daha lezzetli oluyor. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.